Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Dilerim böylesinizdir canlar. Ee, yeni gelen arkadaşlar, kanalıma, sayfama hoş geldiniz. Hepiniz sefalar getirdiniz. Bugün kalbinizdeki, aklınızdaki kişi ile yakın gelecekte sizi neler bekliyor? Bu insan ne yapmaya çalışıyor? Neler düşünüyor? Neler e, harekete, eyleme geçecek mi? Yakın süreçte neler olacak sizin ilişkinize dair diyelim. Önce bir günün mesajını bir çekelim. Bakalım bu insan size günün mesajı, yani bu insandan size gelen bir gün mesajını, e, bugünkü açılımımızın mesajını çekelim. Bu düştü, aldık, kabul ettik. Bakalım neymiş? İlişki sorunlarını şifalandıracağı bir sürece girmiş bir mesajı var size. Artık aranızdaki sorunları e, ve sizi yıldırmasına e, izin vermek istemediğini, artık aydınlandığını, e, dank ettiğini bize burada söylüyor. Sorunların içinde çözümler de gizli artık diyor. Şimdi onları keşfetme zamanım, İlişkimde güzel günler e, gelecek. Buna inanarak e, inanıyor ve hala bekliyorum. Niyetim ve sorunlarımdan e, niyet etmiş sorunların üstesinden gelmek için bu niyete girmiş. Ama aşkına güvenerekten ilerlemek istediğini size söylemiyor, söylemek istiyor. Sadece diyor ilişkimi artık sevgi ve sadece sadakatle bu ilişkiyi evet düzeltebileceğim dediği bir size karşı mesajı var partnerlerinizin canlar. Hemen şöyle alalım ya da mumunuzun arkasından alalım. Evet. Yani ilişkinizde artık sorunları bitirmek istediğini, bu sorunları, bu ilişkiyi yıldırmasını istemediğini bize burada söylüyor canlar partnerlerimiz. Şimdi bakalım yakın gelecekte bu ilişkide e, yani yakın gelecekte ne gibi olaylar, durumlar olacak? Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Ne zaman videoma denk gelirseniz o zaman üzerinden alın canlar mesajlarınızı. Kolektifin, genelin ve bütünün hayrına olacak bir açılım olsun. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun ve açıyoruz. Bu insan e, doğruluk ve dürüst bir e, yaklaşım istiyor ve doğruluktan yana, dürüstlükten yana kendiyle de yüzleşmiş olduğu bir süre içinde olan partnerleriniz artık yol gösterici, e, yönünü, yönünü e, bir rehber hayatında olabilir, aydınlanma yaşıyor olabilir. Aydınlanaraktan zaten ilerlemek istiyor. İçsel yolculuk artı bir kardeşi ya da bir insandan, bir sevdiği kişiden destek de alabilir. Sevdiği kişi derken çevresel olarak dostu olabilir, arkadaşı veya kardeşi de olabilir.
Artık bu insan doğru, doğru bir şekilde, dürüst bir şekilde kendiyle yüzleşmiş ve doğruluktan, dürüstlük yana e, ilerlemek istediğini. Evet, yönünü belirlemiş, e, aydınlanmış. E, aydınlandıkça da ruhunun penceresi, yani içsel bakışı değişmiş, ruhani bir farkındalık, kendini keşfetmiş olan bu kişi içsel ruh yolculuk içinde. Bakın hep içsel ve kendini keşfetme yolunda olan bir partneriniz var burada. Kişisel yolculuğunu geliştirerek ve birlik beraberlik isteyerek e, aranızdaki bağı koparmamak adına bu insan zaten ruhani bir farkındalık, kendini keşfetme, yönünü belirlemiş, aydınlanmış, kendiyle çok fazla yüzleşmiş, dürüst olmayan durumlarla da yüzleşmiş, e, doğrulukla, dürüstlükle o dürüst olmayan durumları birbirine e, şey yapmış, harmonileşmiş ve bunlarla yüzleştiği bir e, süre içinde yakın gelecekte olabileceğini burada bize söylüyor canlar. Çünkü keşfedecek. Bu insan ilişkinizi, o aranızdaki o iş, ilişkinizdeki o problemleri, sıkıntıları içsel ruhani bakışını değiştirerek bir keşif e, dönemine girdiğini burada bize söylüyor. Evet, aşk geleceği bu kişi doğrulukla, dürüstlükle yüzleşerek size gelecek olan bu partner aşkımla artık yüzleşmenin zamanı dedi. Çünkü bu insan canlar aşkı tüm kalbini ele geçirmiş. Sizin aşkınız bu insanın bütün kalbini ele geçirmiş olduğunu burada söylemekte. Yaşadığı duygunun gerçek aşk olduğuna inanıyor artık. Ve güzel olduğu kadar da evet bir takım acı vermesinden ve bu yoğun duygularından çıkamadığını, hayaller çok fazla hayaller kuruyor, hayallere dalıyor. Hayallerinin içinde sizi düşündükçe mutlu oluyor. Zaten sizle hayal kurduğunu yakın gelecekte korku ve tedirginliği bir, bir takım yine olabileceğini bize burada söylüyor. Bu insan evet korku olsa da tedirgin olsa da hayallerinin peşinden gitmeyi planlayan bu insanlar kendini keşfetmiş bakın. İçsel bakış içine baktıkça, ruhani farkındalık kendini keşfettikçe bu insan kendini fark etmiş. Sessizce içsel dünyasına yönelse de kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetme döneminden geçecek bir yakın geleceği yine söz konusu. Ve kendini keşfeden, kişisel yolculuğunu ve gelişimini tamamladı, tamamlayan bu insanlar karanlığın ardından doğan güneş doğuyor hayatına. Eşitlenecek, dengeye gelecek, erilse eril, dişilse dişil denge uyumunu kuracağı bir yakın gelecek süreciniz var aranızda dedi bize. Ve size diyor ki beni affet.
Sana bir afla gelmek istiyorum. Beni affetmeni, bağışlamanı ve hoş görmeni istiyorum. Evet, sana yaptığım hatalar ve sergilediğim tutumdan çok ama çok pişman olduğum bir e, süreden geçiyorum. Sen tarafından bağışlanmak istiyorum. Ee, size çok fazla haksızlık yaptığının farkına varmış. Kendini, e, kendi kendini ne bileyim sessizliğiyle cezalandırmış. E, sessizlikle cezalandırmış. Sizin merhamet etmenizi istiyor. Bağışlayıcı olmanızı istiyor. Artık dengeli bir şekilde uyumu yakalayarak siz kalbini fark eden, kendini fark eden, kalbindeki hissiyatları fark eden ve sessizce içsel dünyasına yönelen bu partnerleriniz artık aşkım diyor, beni affeder mi? Sana bir afla gelmek istiyorum. Beni affetmenle gelmek, karşına çıkmak istiyorum. Senin bağışlayıcı, yüce gönüllü olduğunu biliyorum ben. Ben ne kadar dengesizlik e, yaptı isem, ne kadar senin kalbini kırdıysam, sen beni affedeceğini inan ki biliyor ve hissediyorum. Çünkü sana çok fazla hata yaptım. E, sergilememem gereken hareket ve eylemleri yaptım. Bu tutumumdan evet çok pişmanlık yaşıyorum. Beni bağışlamanı çok fazla istediğim bir dönemdeyim diyecek yakın gelecek. Ve e, sizden merhamet etmenizi isteyecek ve duada olan bu partnerleriniz, çünkü e, geçmişte belki sizde bir türlü kendini fark edemediği için zaten hatalar yapmış. Zaten o nedenle bir takım aranızda e, olayların, durumların olmasına vesile olmuş. Ama bu insanın, e, bu sizin aşkınız bu insanı bütün kalbini ele geçirmiş olduğunu ve yaşadığı duygunun gerçek aşk olduğuna inandığı güzel bir zaman dilim olacak yakın süreçte. Ve bu insan evet hayalleri, yaşadıklarınıza, yeniden sizinle hayal kurduğunu, hayal kurup yapamadığınız onları yapmak için bir e, içinde de bir coşku hissettiğini. Çünkü bu insan çok fazla içsel yolculuğunda ilerlediği bir dönemden geçecek yakın gelecekte ve bir kardeşiyle, yani bir abla, bir kardeş, erkek kardeşiyle sizinle bağ kurmasına yardımcı olacak bir burada kardeş evet görmekteyiz. Ve e, belki ar- kardeş aracılığıyla, arkadaş aracılığıyla onu affetmenizi isteyebilecek bir kişiyi yönlendirebilir size dedi. Çünkü bu insan aşk acısı çok fazla yaşadığı bir süreçte. Bu içsel dünyasının farkına vardıkça kendini keşfettiğini, artık erilse eril partneriniz, dişilse dişil dengeyi kuracak. Uyumu harmonisini kuraraktan zaten eşitlenerek, dengeye gelerekten e, sizin karşınıza beni affet diyerek çıkma eyleminde ya da bir aracı sizin aranı, araya koyma ihtimalinin burada evet yüksek olduğunu bize söylüyor canlar partnerleriniz. Ve bu insanlar O karanlığı artık o içindeki o vesveseleri bitirerekten, e, aydınlanaraktan geleceği bir süre zaman diliminde. E, ve bu insan cidden artık e, bazı süreçlerde, yani şu sizsiz olaylarında kendinin o yaptığı yanlışların, hataların da farkına vardığını bize burada söylüyor partnerlerimiz. Devam edelim. Tarotumuza soralım. Evet. Bu insan e, ermiş, yani moduna girmiş bir süre içinde ve e, yeni bir, pardon ermiş diyorum, büyücü, çok pardon. Büyücü kartımızla bu insan aslında aydınlanmış bir haberle gelmek istiyor. Evet, e, bilinçli bir şekilde mesaj atacak bir aydınlanma var. Vesveselerden kurtularak, o karanlıktan çıkarak artık aydınlığa doğru ilerliyor. Ve e, içine döndükçe, içine döndükçe bu aşkın nedenli büyümüş olduğunun yeni yeni farkına varacak bir partner de burada var. Çünkü büyücü kartımızla hırslı bir partner arzuluyor sizi, düşünce gücünü temsil ederekten ilerlemeye çalışan, kendine güvenecek e, ve hayatındaki olmasını veya bu ilişkiyi tekrar olması için yatırımlar e, yapacağını, iyiye doğru evrileceğini, hayallerinin gerçekleşmesi için çabaya gireceğini, sistemin de e, bu ilişkiyi desteklediğini ve sizi düşündükçe de o aşkın nedenli büyük olduğunun farkına vardığını bize burada söylüyor ve zafer kartımızla evet bunu başaracak. Hep kuşlar, bakar mısınız? Hayallerini gerçekleştirmek için zafere doğru giden bir yol var. Evet, zafere gidecek, o zaferi kazanmak istiyor, eli boş dönmek istemiyor. Eski günlerinizdeki hayal ettiği o günleri, yaşadığınız o günleri yaşamak adına tekrardan bu insan evet bu zafer odaklı ilerlemeyi planladığı bir dönem içinde olabileceğini de bize burada söylüyor. Çünkü değnek altılımız ilişkinizde sorunlar olabil olduysa bir takım unsurları artık geride bırakarak gelmeyi planlayacak, çözüme kavuşturmak isteyecek, emek verecek, her ne ise aranızdaki o sıkıntıları emek vererekten alabileceğini ve çözebileceğini, bize de zafer odaklı bunu yapabileceğini burada bize söylüyor. Evet, ay kartımızla bakın hayaller yine var. Bu kartta hayallerinin gerçek olacağını, olacağı dönemde e, yaşa yapamadığını ve bir türlü isteklerini, hayallerini geliştir, e, sizinle yaşamadığını burada üzüntüsü ve kederiyle bize anlatıyor. Evet, bilinçaltı biraz korkular yine var. Kaybetme korkusu var. Sizden çok uzak kaldığını, çok sessiz kaldığını, geç kaldığını, evet burada bilin, e, korkusu bu yönde olduğunu bize söylüyor. Ve e, sizin Canlar, e, bu insan artık duygularıyla başa çıkmakta da biraz zorluk çekiyor. Duyguları şelale olmuş. Artık duygusal anlamda duygularını anlatma eyleminde olabilecek. Çünkü e, dengeye uyumunu sağlamaya çalışan bu insan duygusal anlamda da o dengeyi kuraraktan zaten gelmeyi planlayan bu partnerleriniz, affederseniz kupa yedilimizle bu e, partnerleriniz e, hayaller dünyasında ayakları yere bassın istiyor artık. Her şeye aynı anda yetişemeyeceğinin de farkına varmış. Herkesi, e, her şeye yetişmiş olabilir. Size yetişememenin getirdiği bir üzüntüsü de burada görünüyoruz. Görüyoruz. Bakın yine kupa yedimiz, kupa yedilisi hayallerine son e, artık ver e, çok fazla hayal dünyasında yaşamış. Artık ayaklarını yere sağlam basmak istediğini, artık bu hayallere son vermek, makul bir hedef seçmek istediğini, olabilecek şeyleri artık hayattan istiyor. Sistem kendi kendine manipüle eden bir kişi de burada görüyoruz. Çok fazla hayal dünyasında yaşadığını, çok fazla bu e, kendi dünya, bu hayal dünyasından çıkamadığını e, ve değişip dönüşse de artık bu hayal dünyasından çıkmak istiyor. Gerçeği oluşturmak adına zafer odaklı bu korkuları bitirerekten duygusal anlamda evet gelmeyi de bir takım planlayan bir yakın gelecek de yapmayı planladığını bize söylüyor aklınızdaki kişiler canlar. Devam edelim. Ama bir yeni başlangıç var. Büyücü kartımızla harekete geçme var. Ee, tekrardan hızlı bir şekilde harekete geçme var burada. Büyücü kartımızla tekrardan bir başlangıç için eyleme ve harekete geçmek için e, artık o raddeye gelmiş olduğunu bize söylüyor burada. Devam edelim. Evet. Aranızdaki bir durum ya da bir kişi varsa bu ilişkide, bu aşkı yaşarken sizler bir insanı dahil ettiyse arkadaş, kardeş, çevre, ne bileyim bunlardan vedalaşaraktan size gelmeyi planlıyor. Çünkü çok fazla deneyim kazanmış. Doğru gitmemiş bu yaptığı deneyimler. Sizden uzaklaşmasına, siz ondan uzaklaşmasına sebebiyet vermiş. Artık oradan vazgeçmeyi göze alaraktan her neyse orası geleceğini. Çünkü bu insan bu zafer odaklı gelmeyi planlarken biraz basiretsizlik yaşamış. Bu olaylar, durumlar her kimse o veda edemediği, zor da olsa veda edecek olduğu yer basiretsizlik yaşamış. Kalp gözü kapanmış bir partner olmuş geçmiş belki zamanda. Ama gelecekte doğru düşünecek, e, karar verecek ve e, mantıksız kalan olayları ve durumları gözden geçirerekten bu karanlık kaldığı bilinçaltı korkuları sonlandırmak istediğini, kaybetmekten korktuğunu, ilgisiz dursa da, sessiz dursa da düşünüyor, hayaller kuruyor, sizinle tekrardan bir yol kat etmek istediğini, ee, artık sizinle artık bu yolda ilerlerken size göre harekete ve eyleme geçeceğini, sizinle siz nasıl isterseniz belki o yönde ilerlemek istediğini burada bize evet söylerken <clears throat> çok pardon, zaman üç boyut realitesinde sizi kontrol eden, bu insanı kısıtlayan, bilincinde yüksek bir frekansa uyumlanmadığı zaman bir algısı değişmiş, değişmiş dönüşmüş, hızlı bir tezahür ettiği bir yakın gelecek var. Artık o zamanında üç boyut realitesinde bunu kontrol eden, kısıtlayan neler ve kimlerse bunun bilincine gelecek. Yüksek bir frekansla uyumlanmadığı neyse, kimse, nelerse buradan artık zaman algısını değiştiriyor ve düşüncelerini hızlı bir şekilde tezahür ederekten evet iltifat, yani siz tarafınızdan o anlaşmazlığı, o uyumsuzluğu, zıtlaşma yaşamayı, bir arada ama ayrı olmayı, e, siz bir aradasınız, ruhen bir arada olduğunuzu ama fiziksel olarak uzak olduğunuzu, küskün olduğunuzu ama e, amaçlarınızı farklılaştırdığınızın bilincini yaşıyor ve benim bu e, hayal kurduğum, e, ayakları sere, yere sağlam basamadığım ben, evet sen tarafından anlaşamadım, anlaya, anlaşılmadım. Bu nedenle uyumsuzluk yaşadık. Çünkü ben ayakları yere sağlam basamadım ki, hep hayal dünyasında yaşadım. Hep gölgeler arkasında yaşadım. Sana hep e, ne bileyim belirsiz belirsiz geldim. Bu nedenle hep zıtlaşmalar yaşadık. Bir araya bundan gelemedik ama ruhlarımız bir diyor. Bir türlü fiziksel olarak bir araya gelemedik. Küstük. Bu nedenle aslında amacım, benim amacım farklılaşmasından kaynaklı biz bu durumu yaşadık. Basiretsiz bu nedenle kaldım. Kalp gözüm kapandı benim. Doğru düşünemedim. Bu nedenle karar tam net veremedim. Çünkü doğru düşünemedim. Kalp gözüm kapalı. Hep mantıksız ilerledim diyen ruhunun karanlık yönleriyle de bir takım uğraşma e, yaşadığını da bize burada söylüyor.
Ama ilişkilerinizdeki o sorunları şifalandırmanın zamanı ve vaktinin geldiğini bize burada söylüyor partnerleriniz. O zaman geliyor diyor. Yakında bu, bunları çözmeye geleceğim diyen birçoğunuzun partneri var. Hepinize uymak zorunda değil arkadaşlar. Açılımlarımız uyanları alıp uymayanları teslim edin sisteme. Devam ediyoruz. Evet, her şeyin bir nedeni olduğunu düşünüyor. Aranızdaki olayların, durumların bir nedeni olduğunu, pişmanlıkları artık olmuş, çok olmuş pişmanlıkları. Yapamadıklarından, küslüğünüzden dolayı pişmanlıklar yaşıyor, mutsuzluk yaşıyor. Evet, fırsatlar kaçırdığının farkına varıyor. Şerdeki hayrı gördüğü bir dönem içinde olan, bakın ikinci büyücümüz, e, şerdeki hayrı gören partnerleriniz istediği hayatı yaşamak, yaratmak için, evet o, o güç bende var diyor. İhtiyacım olan şey e, sadece kendime inanmaktı. Bunu bildiğim halde evet uzak durdum dedi. Çünkü basiretsiz kaldım. Ortaya çıkacak güzel bir başlangıç. Evet, bunun için hazırlanıyorum. Artık o karanlıktan, o basiret kal, basiretsiz kaldığım olay ve durum kişilerden arınıyorum. Güzel başlangıç için kendimi tazeliyorum. Çünkü e, karanlıklar bitiyor. Gökkuşağı açmış arkadaşlar. Şanslı bir dönem. Tekrardan bir fırsatın geleceğinin hissiyatını yaşıyor oluşu bize burada söylüyor. Daha iyi bir yol var evet diyor. Aramızda bu çö- sorunları çözmek için daha iyi bir yol olduğunun bilincini yaşayan ben yakın gelecekte tek başıma da ilerlemek ilerlesem de bu yolda en iyi çözümü bulmak için detayları sürekli gözden geçiriyorum ve en iyi sonucu almak için e, her şeyi detaylı detaylı ilerletmeyi planlıyorum derken evet. E, tutkulu değnek asımı, değnek kraliçemizle sizin o zamana bıraktığı e, üç boyut realitesinde sizi kontrol eden bu partnerleriniz şimdiki her şeyi yapabilecek o güce sahip olduğunun bilincini yaşıyor. Ve istekleri sizin peşinizden gelmek. İsteği sizin peşinizden gelmeyi planladığını. Hayatına, artık hayatına sizi dahil edip sizinle aynı yolda ilerlemek ve hayatını idame ettirmek istediğini ve e, sizden çekinen de, ya sizden çekinen de bir partner var burada arkadaşlar. Sizden biraz çekiniyor. Neden?
<clears throat> Çok fazla zamana bırakmış. Çok fazla e, basiretsiz kalmış. Kalp gözü kapalı olduğu için sizinle konuşması gerekenleri bir türlü konuşamamış. Bu nedenle çekinmesi, bu nedenle geri durması da olduğunu bize burada söyleyen bu kişi, bakın aşıklar. Aşıklar kartımızla artık itirafa geleceğini, yakın süreçte seçimini evet yapmış, kalbiyle yapmış seçimini ve sizmişsiniz. Size aşk, aşık olan bu kişi derin duygular ettiği, derin duygular hissettiği süreçlerde sevginin gücünün ne kadar büyümüş içsel olarak bunun farkına vararaktan zaten ilişki sorunlarınızı çözmek, aranızdaki problemleri, olayları nelerse artık bunları çözerekten güzel günlerin gelmesi için inanıyor ve hala da e, inancını ve bilinci bilinçli bir şekilde ilerlemeyi istiyor burada. Çünkü bu insan seçimi sizden yana, kalbi hep sizi seçiyor. Derin duygular içinde size karşı ve sevginin o gücünü hissederekten e, yakın gelecek süreçte aşkla altılı geçen bir süreçte size aşkını itiraf ederekten, beni affet diyerekten gelecek olduğunu, geleceğini bize söylüyor. Çünkü aşk acısı yaşıyor. Bu basiretsiz duruma kalınan durumları, zamana bıraktığı durumları, üç boyuttaki o realitesi dünyasındaki sıkıntıları, problemleri, korkuları e, evet olsa da bunların üstesinden gelebilecek bir güce, güce sahip. Çünkü kupa e, değnek altımızla zafere ilerleyen, zafere doğru gitmeye için önüne gelen olaylar, problemler, e, sıkıntılar, zorlukları evet istediği hayatı yaratabileceğinin ve bu zorlukları aşabileceğinin e, farkındalığını yaşıyor. Gücüne gelmiş bir partner burada var canlar. Yakın gelecekte beni affet diyerekten size bir mesaj atabileceğini ve aşkını dile getirip size ne kadar aşık olduğunun e, size de hissettirmeye az ve az da olsa, evet çok ketum biri olmuş ol, olmuş eskiden ama şimdi biraz biraz size bunu hissettirerekten küçük bir adımla evet e, geleceğini yakın süreçte bize burada söyledi. Çünkü çok fazla içsel, ruhsal olarak kendini keşfettiği bir dönemden geçiyor oluşunu da burada bize söylüyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.